Delirdiler. Sen sorumluluk alınca bunlar gerçekten delirdiler Nedim. Hayır ben anlamıyorum niye deliriyorlar ki? Her şey zaten senin değil mi? Sen her şeyin sahibi değil misin zaten? Ayrıca o Cenk'teki de nasıl bir hasetlik, nasıl bir çekememezlik ben anlamadım yani. Boş ver Nedim, boş ver. Sen hepsini boş ver. Bak biz seninle güçlüyüz, bizim yolumuz güzel. Hem bak benim gözüm o Yusuf'u tuttu.
Sahile gelir misin?
Vallahi bak çok kral adam o.
Konuşmamız lazım.
Biz onunla bence güzel işler yaparız. Nedim? Ya bir şey demeyecek misin? Konuşsana.
Yok. Yok bir şey.
Sizin evliliğiniz onu ayağa kaldırdı. Ama bu durum artık ona zarar vermeye başladı Cemre Hanım. Artık doğru olanı yapmanın zamanı geldi. Nedim ve Cenk için hala bir şans var. Ama siz onların arasında olduğunuz sürece bir araya gelmeleri mümkün değil.
Onlar kardeş. Düşman olmalarına izin veremem.
Geldim. Dinliyorum.
Nedim, biz seninle çok uzun bir yol yürüdük. Uzun ve zor. Yeri geldi ayrı yürümek zorunda kaldık. Yeri geldi yan yana yürürken bile konuşamadık. Ama biliyorduk ki yolumuz nereye çıkarsa çıksın, biz yine yolun sonunda birbirimizi bulacağız. Birlikte olacağız. Ama şimdi bakıyorum, seni göremiyorum. Çünkü sen burada değilsin. Bambaşka yollara girmişsin. Karanlık, izbe, sonu görünmeyen.
Neden Nedim? Neden? Sen ne yapıyorsun?
Sorduğun sorunun cevabı ortada değil mi?
Sen amcana savaş açıyorsun. Cenk'in attığı adımı görmüyorsun. Şirkette amcanın arkasından iş çeviriyorsun. Sen ya, sen. Ceren'le işbirliği yapıyorsun. Benim tanıdığım Nedim bu değil.
Ben de aynen böyle söyledim biliyor musun? Şurada. Sana uzattığım eli boş bıraktığımda, gidip Cenk'in elini tuttuğumda ben de aynen böyle dedim. Benim tanıdığım Cemre bu değil dedim. Benim tanıdığım Cemre bunu yapmaz. Benim tanıdığım Cemre benim uzattığım eli boş bırakmaz. Beni bırakmaz dedim. Belki de biz birbirimizi en başından beri hiç tanıyamadık.
Bu mu yani? Bu mu? Böyle mi mutlu olacaksın?
Mesele benim mutlu olup olmamam değil.
Ne o zaman Nedim? Ne bu kavga gürültü? Sen ve Cenk için bambaşka bir yol var. Sen neden onun sırtını dönüyorsun? Cenk'in adını her duyduğunda gözünün içi gülen Nedim şimdi onun canını acıtmak için fırsat kolluyor. Affetmek zor biliyorum. Ben sana geçmişi de unut demiyorum. Ama sadece bir adım. Cenk için bir adım.
Yeter. Ben bunları dinlemek zorunda değilim. Sen de bunları düşünerek vakit kaybetme. Çünkü o senin bahsettiğin Nedim sandalyedeydi. Sevdiklerinin onu düşünmeden ezip geçmesine izin verdi. O gözleri parlayan çocuk artık yok. O çocuk o sandalyede kaldı Cemre. Bir sürü hayal kırıklığına uğradıktan sonra kendi ayaklarının üzerinde durmayı öğrenmek zorunda kaldım. Ve ben artık daha iyi görüyorum. Kim yanımda, kim karşımda daha iyi görüyorum.
Cenk senin karşında değil. İkiniz için de bambaşka bir yol var. Öfkeden, kavgadan, sinirden bambaşka bir yol var. Ben seni tanıyorum. Pişman olacağım bir yola girme.
Sen bu değilsin. Bunu yapma.
Gerçekten yeter. Cemre sen bir karar verdin ve benim elimi tutmadın. O yüzden artık benim ne yaptığım seni ilgilendirmez. Bir daha da sakın yoluma çıkma. Çünkü sen benim elimi tutmadığından beri güzergahımda yoksun.
O senin kardeşin. Kardeşin.
Aşk yok. Vicdan yok. Yok. Sen artık busun Nedim. Sakın arkana bakma. Sen artık busun. Sakın.
Kızım. Hayırdır?
Anne. Bana, bana biraz sarılır mısın?
Yavrum. Gel. Gel gel otur şöyle. Ne oldu kızım? Kötü bir şey mi oldu? Kötü bir şey mi oldu?
Öyle bir yük var ki üstümde. Ne atabiliyorum. Ne sırtlanabiliyorum. Ben, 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 ben ne yapacağım bilmiyorum anne.
Yavrum, beni korkutma. Ne yüküymüş bu, ne derdiymiş?
Anne ne olur sorma. Ha? Anne ne olur sorma. Sadece dinle. Zaten kimse dinlemiyor beni. Her şey o kadar üstüme geliyor ki. Öyle yoruldum Keşke hep böyle dizinin dibinde olsaydım. O zaman kimse benim canımı acıtamazdı. Sen korurdun beni. Kollardın. Sırtımı sıvazlardın benim. Gitme bir yere. Kalalım biraz böyle. İhtiyacım var sana.